Bugün ilk defa deneme oldu. Birlikte sohbet edelim. Açayı diye bir şey daha varmış çayın içinde. Mesela overthinklerken düşündüğüm bir şey daha var. İşte şuraya giderim, yurt dışına giderim, şunu yaparım, bunu yaparım. Bakın ben size bir şey diyeyim mi? Ben eğer gerçekten başa dönecek olsaydım. Günaydın, günaydın, günaydın. Yapılışını izleyin. Her ses duyuyor musunuz? Bir tatlı kaşığı mıdır, bir yemek kaşığı mıdır hatırlamıyorum. Sıkıntı yok.
Nasıl açamıyorsun? Gözünü çıkar.
Birlikte mi açtın?
Evet. Lan <laughs> manyak mısın lan sen? Benimle dalga mı geçiyorsun? Yalan konuş.
Tam o şeyin elmaları olur ya böyle. Cadının elması. Şu an en sevdiğim diyebileceğim biri yok. Çünkü hepsini çok seviyorum gerçekten. Mesela sürekli Yavuz, Yavuz, Yavuz. Hepinize selam. Hemen yeşil çay yaparak devam edeceğim. Bakayım. Şu an saat 3.30. Ben bugün ilk defa deneme oldum. Bu sefer online oldum. Şimdi şöyle kısa bir giriş yapayım. Hepiniz hoş geldiniz bu arada kızlar. Şöyle bir giriş yapayım. Ben burada daha çok Study With Me içerikleri atıyordum. Yani video çekiyordum öyle diyeyim. Hem sizlerin de ders çalışmanız için vesaire vesaire çok faydalı oluyordu. Hem de canlı yayında çalışıyordum vesaire. Artık hani vlog çekmek istiyorum. Yani yine belki üniversiteye geçtiğim zaman yine o tarz işlerimiz olursa artık seçeceğim bölümle de ilgili değişecek tabii bu durumlar. Tekrardan Study With Me içerikleri, tekrardan birlikte ders çalışırız. Fakat bu her zaman atacağım bir içerik olmayacak. Daha çok vlog falan atarım bence. Şimdi hemen yeşil çayımı hazırlayayım bence ben. Sonra birlikte sohbet edelim. Birlikte biraz konuşalım. Sonra da hemen size biraz günümden bahsetmek istiyorum. Tırnağım kırıldı. Bu çayı çok beğendim bu arada. Bunu ben yanlışlıkla keşfettim. Ben normal şartlarda yeşil çay alacaktım. Ama açayı diye bir şey daha varmış çayın içinde ve bilmiyorum ne işe yaradığını bile bilmiyorum ama çok iyi geliyor. Size bir şey söyleyeceğim. Ben bu çektiğim günler boyunca evde tek olacağım. Yani ablam, işte kızlar falan olacak yani. Yani ablam ve kardeşim olacak gerçi. O şekilde videoları çekeceğim. Hem böyle tek başına hissi olacak. Çünkü gün içerisinde ben hep tek oluyorum evde. Ablam okula gidiyor. Kardeşim de okula gidiyor. Ondan Böyle oluyor yani. Mesela overthinklerken düşündüğüm bir şey daha var. İşte ne tam olarak ne ben ne istiyorumu çok düşünüyordum. Hala düşünüyorum. Ama sanırsam biraz daha netleşiyor kafamda zamanla. Bence bu zamanla olması gereken bir süreç. Kendimize de bu arada baskı yapmamalıyız. Çünkü geleceğimizle ilgili bir karar vereceğiz. Ben bu konuda artık şunu düşünüyorum. Hissettiğim şeyi tanımladım. Artık öğrendim. Bir nebze de olsa. Çocukken böyle işte şunu yaparım, şuraya giderim, işte şuraya giderim, yurt dışına giderim, şunu yaparım, bunu yaparım. Hayal kurmak çok güzeldi. Bunları söylemek çok güzeldi. Hem komik de böyle yani gerçekleşebileceği şeyler mi? Çünkü değil şu an. Yakın zamanda mümkünatı yok o zamanlar. Böyle söylediğimiz şeyleri bir noktadan sonra gerçekleşebilme ihtimalini şu yaşlarda kendimize gördüğümüz için insan o zaman böyle büyüdüğünü anlıyor. Gerçekten. Şimdi üniversite, o mesleği okuyacağım. O bölümle ilgileneceğim. Ondan sonra o benim, şu an seçtiğim o bölüm benim ilerideki iş hayatımı, ilerideki çevremdeki insanların meşguliyetini de bana göstermiş olacak aslında. Tabii ki tek bir meslekle bunu sağlamayacak. Elbette mesela spora gidersen spordaki insanlarla tanışırsın. Yani nerede olursan aslında ona benzer insanlar var. Mesela ben şunu çok doğru buluyorum. Mesela kütüphaneye gitmek çok güzel. Orada kimsenin zoruyla giden insanlar yok. Gerçekten kendine bir şeyler katmak isteyen, kendi için çabalayan insanlar var. Zorunlu değil. Herkes kendi vaktini ayırmak istediği şeyi çok güzel bir şekilde seçiyor. Vaktini planlıyor. Ben de gidiyorum bu arada ve çok güzel. Kimisi var daha farklı. Kimisi var mesela eğlence mekanlarına gidebilir. Herkes aslında bence nereye giderse orada benzer insanlar kendisi de görüyor yani. Benzer insanlar çevresinde olabilir. Neyse şimdi hemen çayımı içeyim ben. Hatta bence bunu soğuyacak gibi durum içeyim bakayım. Ay sıcakmış biraz ama çok da değil. İçilir ya. İçeyim ben bunu. Şimdi hemen analizimi yapacağım. Şu bilgi sarmalın olduğunda bugün. Bunun şeyini yapacağım. Maalesef. Ay, bir de benim çok fazla deneme analizim birikti ya. Başlıyorum ama matematikleri çok uzun sürüyor. Videolarını izle, algıla, çöz. Yani bir de 40 soru. Yani hani kaç tane deneme oluyor zaten. Neyse. Onun için bugün oturacağım böyle adam gibi analiz yapacağım. Yarın da yapacağım. Zaten yarın denemem yok. Bir de çarşamba var. Böyle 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 gideceğiz. Analizlerimiz olacak bol bol. Neyse ben çok konuşmayayım artık. Size de birazcıkın diğer günleri de göstereyim. Hem ilerleyen saatleri de göstereyim. Böylelikle videomuz çok güzel olsun. Sizinle sohbet etmek çok hoşuma gidiyor. Onun için ileride kız kıza sohbet videoları da çekeceğim. Bence çok güzel olur. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi de unutmayın. Videoların devamı da gelecek. Ben şu Instagram hesabımı da bırakayım. Buraya bazen yani Instagram'da aktif kullanmaya başladım bu arada. Böyle sanki şey gibi. Blog hesabı gibi. Öyle olur ya. İstediğim seyahat videolarını aktarabilmem için, çekebilmem için, ilerideki Elif'in bunları yapabilmesi için bu bence çok güzel. Bu sene çok güzel bir başlangıç yaptık YouTube'da. İnşallah burada da iyi yerlere gelirim. Videomu beğenmeyi unutmayın.
Bu şekilde kızlar. Şimdi hemen şu bilgi sarmalı çözmeye geçelim. Bence çok iyi olur. Bu arada şundan da bir bahsedeyim. Ben şey var ya bu dedim ya size baykuş olayı. Ben buna katılırken, bu arada ilk defa ben böyle şeylere katılıyorum. Ben böyle çok online şeyleri bilmiyorum mesela. Onlar aslında düşündüm. Belki de onlarla yapsaydık program falan daha iyi olurdu. Bakın ben size bir şey diyeyim mi? Ben eğer gerçekten başa dönecek olsaydım giderdim. Şu koçluk moçluk şey yapılıyor ya, onu alırdım. Yine böyle mesela ben bu deneme olayını hiç bilmiyordum. Çok güzelmiş mesela. Kameraya açtık böyle hepimiz. Bayağı 400-500 kişi de vardı. Çok güzeldi mesela. Öyle yaparım. Hem bir de şu süre olayını ayarlarım. Benim öyle bir sıkıntım var zaten. Süre bugün şunu şöyle süre açarak yaptım. Ne yapacağız biliyor musunuz şu an? Böyle bazlama olur ya, bazlama yapacağız. Bir de patates kızartması yapacağız hemen. Böyle bir şey istiyorum şu an. Çünkü aklıma başka bir şey gelmedi. Bir paket attım. Birazını alsam şöyle. Ne olur? Geldi vallahi. Tamam. Ama ya bir şey ya, maya diyor normal. Yarım maya diyor. Hani kabartma sosunun hepsini mi atmalıyım? Çünkü çok az duruyor böyle. Ben atacağım ya. Atacağım. Zaten küçücük duruyor. Umarım bu küçücük gözüken şey çok büyük şeylere sebep açmaz. Yol açmaz. Şimdi devam ediyoruz. Tarifimizi anlatıyorum. Bir tane kabartma sosunu attık böyle, tamam mı? Ben bir tane attım. Normalde yarım maya. Hemen durun, geliyorum. Akabinde bir çay kaşığı kadar toz şeker diyorum. Ben şu an onu bulamadım. Çok da bakmadım, ne yalan söyleyeyim. Her neyse, şimdi bunun üstüne ılık su ekleyecekmişim. Ve sonra un ve tuz ekleyeceğim. Şimdi onları da geçeceğiz. Ben ılık su ekleyeceğim direkt. Bir su bardağı ılık su eklememi istiyor. Hemen onunla ilerleyelim. Aslında mayayı çözündürmek için istiyorum. Ben direkt yapmış bulunacağım. Siz zaten şu an görüyorsunuzdur mutlaka videonun ilerleyen dakikalarında. Ama yapılışını izleyin. Ses duyuyor musunuz? Kabartma tozuna su eklersek ne oluyor görüyoruz şu an.
Bir tatlı kaşığı mı dedi, yemek kaşığı mı dedi hatırlamıyorum. Ama muhtemelen tatlı kaşığıdır. Bildiğim kadarıyla bu bazlama tarzı şeyler ne aşırı tatlı olur ne aşırı tuzlu olur. Nötr bir tadı olur. Ama bir tık daha tuzluya yakın. Çok tatlı bir şey de olmaz yani. Şimdi bunun üstüne de un ekleyeceğim. Biraz maya olmayınca saçma oldu. Bu arada normalde maya ile yaparım ama beklemek istemiyorum. Çok da geç yemek istemediğim için. En sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Hızlı ve pratik olmak. Yani uzun vadeli böyle uzun sürekli böyle uzun bir şeyleri halledince, yemek yapınca o zaman nedense bana hiç anlamlı gelmiyor. Evet belki de hani öyle olmaması gerekiyor. Yani yaptığın yemek emek vererek belki daha anlamlı olabilir ama bilmiyorum. Bana öyle çok şey geliyor. Hani vaktimi aldığı için çok anlamsız geliyor. Onun için böyle pratik hızlı yaptığım yemekler daha keyifli oluyor. Yemesi de keyifli oluyor. Hani bazen yemek yaparken doyarız ya hani böyle doydum deriz hani yemek yapmaktan. Mesela benim annem köfte yaparken hep öyle der. Ya köfteyi gerçekten <laughs> sevmediği için ya da bilmiyorum. Hani artık doymuş da olabilir gerçekten. Bu arada yaparken elinizi kurulamadan yapmayın. Benim elim ıslaktı. Şu an elime yapışıyorlar. Neyse toparlayacağız. Bu arada tadına da bakacağım. Bakmazsam olmaz. Bir de çok az tuzlu olmuş ama hani bana göre bir de ben çok tuzlu yemiyorum. Sıkıntı yok. Yok. Günaydın, günaydın, günaydın. Şimdi bugün hemen makyajımı yaptım ufaktan bir. Daha kaşlarımı sabitlemedim. Bir de saçlarımı taramadım. Son bunlar kaldı. Şimdi hemen dışarı çıkacağım. Tırnaklarım bile bakın tam düzgün değil ama hiç umurumda değil şu an. Hemen sınava yetişmem lazım. Öyle yani. Sonra hepsini çıkartacağım zaten. Yani ojelerin hepsini çıkartacağım. Başka bir renk süreriz. Öyle. Şimdi hemen gideceğim. Deneme sınavım var. Habersiz bir şekilde olan deneme sınavım. Evet. Ona gideceğim. Çünkü en son gitmediğim gün Özdebir oldu. Bakın gidince çok saçma bir şey çıkıyor. Gitmeyince çok güzel bir şey çıkıyor. Bakalım hangisi? Bu şekilde. Şöyle bir durum var. Ben kahvaltı yapmadım. Normalde yulaf yapacaktım ama yulafı da ben sade yemeyi sevmiyorum. Üstüne bir şey ekliyorum yani. Hani çilek falan var evde. Hani bir şeylerle ekleyebilirim. Muz falan yapıp atabilirim. İçine hani ama şöyle bir sıkıntı var ki içine şey atamıyorum. Nutella. Ben Nutella'sı çok yiyemiyorum. Yani bir tatlandırıcı oluyor. Yani olmadı Nutella alırız belki. Alışveriş yaparız. Bakarız. Zaten size gösteririm. Bu şekilde hemen ama önceden sabahtan bir poğaça moğaça bir şeyler yememiz gerekiyor. Oraya gideceğiz.
Açamadığım için onu içemiyorum. Kapağını açamıyorum.
Nasıl açamıyorsun? Gazını çıkarttım bir.
Tekte mi açtın?
Evet. Lan <laughs> manyak mısın lan sen? <laughs> Benimle dalga mı geçiyorsun? Yalan konuşma.
Ciddi söylüyorum, yemin ederim açamadım ben bunu.
Ben de zorlanacağım zannediyordum.
Keşke ilk ben deneseydim. Ciddi söylüyorum. Bu senin olur. Ben kapıyı aldım ya. Sen de bunu içersin.
Ben kola içmeyeceğim.
Dün içiyordun lıkır lıkır.
Yarım bardak içtim.
Niye?
Çok içmek istemiyorum.
Ha, sağlıklı beslenmek. Budala, budala. Sen düz git, ben zaten o yana bu yana. Bu dünyada sevmekse. Şu an mercimek yemeğim sulu oldu. Biraz çeksin. Onu kendi haline bıraktım. Ama oldu. Tam her şey oldu. Çok güzel oldu. Şimdi hatta kendime bir tabak koymak istiyorum ama noodle yemiştim maalesef. Gelir gelmez bunun olmasını bekleyemedim. Çok acıkmıştım. Sabah adam akıllı bir şey, hatta hiçbir şey neredeyse yemedim. Hemen koştura koştura gittim. Şimdi bir tadım yapabiliriz. Bence çok güzel olur. Tam o şeyin elmaları olur ya böyle. Cadının elması.
Canın ne çektiğine bağlı işte.
İki tane kahve aldım. Sen benim hangi seçmemi tercih? Sence hangisi daha güzel?
Gece gece latte iç, moka içme. Moka biraz daha şeker.
Latte değil. İkisi bir arada Nescafe var. Bir de moka var.
İkisi bir arada iç o zaman. Gece gece fazla şeker alma.
Gözünü kapat. Karıştırıyorum. Bunu seçtim.
Benim kuvvetli benim.
Çok güzel şey uyumak. Onun için yemek falan uyumanın yerini asla tutamıyor. Ama şöyle güzel bir şey var ki sınavdan çıktığımda leziz bir kahvaltı yapacağım. Güzel hemen hazırlayacağım. Tam bir dakika var şimdi bunun başında. Hemen şöyle özetleyeyim. Kardeşimden öğrendiğim hani şu demleme usulü makarnayı biliyor musunuz? Biliyorsunuzdur belki. Ben çok geri kalmış olabilirim. Onu yapacağım şimdi. Hem hızlı olur ve tadı da çok güzel oluyor ya. Bilmiyorum. Ben öyle daha çok beğendim. Aslında ön yargılıydım bu konuda. Hani bu makarna olayına demleme usulü olduğu için. Yani çiğ çiğ atılıyor çünkü. Ama tadına bayılmıştım. Şimdi ben yapacağım. Bir şey diyeyim mi? Tarif tam öğrencilere uygun bir tarif. Gerçekten her öğrencinin kolaylıkla yapabileceği, zamandan da tasarruflu bir tarif. Zaten makarna genel olarak o konuda biz öğrenciler için çok büyük bir avantaj ama bu demleme usulü hem tadı gerçekten çok güzel oluyor hem de yani bilmiyorum, ben çok beğendim. Salçası o şekilde daha güzel geldi bana. Her şey mükemmel. Sadece kettle'da su kaynatacağım. O olsun. Salça, yağ, bir de makarnaları çiğ halde atıyorum. Üstüne de o sıcak suyu ekleyeceğim. Kapağını kapatacağım. Bu şekilde bekleyeceğim. Umarım hızlı olur. Hatta büyük ocağa koyayım da hızlı olsun. Bu şekilde ben de şimdi kettle'ın kaynamasını beklerken söz izleyeceğim. Sizlere de böyle ufak bir özet geçeyim dedim. Hemen o kaynarken ben de salça kısmını halledeyim. Tabii bunları sözleyerek yapacağım. Sözü çok seviyorum ya. Çok güzel bir dizi gerçekten. Şu an en sevdiğim diyebileceğim biri yok. Çünkü hepsini çok seviyorum gerçekten. Şu an mesela önceden şey hani belki yani mesela ablam şöyle düşünüyor. Mesela sürekli Yavuz, Yavuz, Yavuz. Sürekli mesela şu an onun hayatını, herkes onun hayatıyla ilgileniyor. Herkes onun peşinden koşuyor. Gerçekten de O şekilde oluyor. Evet ama ablam o şekilde hani bunu mesela beğenmiyor. Keşke hani dizi başka karakterlerin hayatlarını gösterseler falan diyor mesela. Yani mesela Keşanlı var, işte avcısıydı. Yani evet gösteriyorlar. Özellikle başlarda çok gösteriyorlardı ama Bahar öldükten sonra, biraz spoiler içerir, bunu da söyleyeyim şimdiden. Bahar öldükten sonra mesela adam gerçekten dibe vurdu ve ondan sonra şimdi full artık onun hayatını neredeyse izliyoruz. Yani Yavuz ve Yavuz. Yani diğerlerini de izliyoruz bence. Benim için bu arada öyle değil ya. Aslında benim için eşit. Hem ben Yavuz'u izlemekten de keyif alıyorum yani. Benim için yani nötrüm bu konuda. Ben mesela ablam da böyle düşünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz izleyenler varsa? Bu şekilde. Acaba kızlar siz izlemiş misinizdir sözü? İzlediniz bence ya. İzlemişsinizdir.